Köpükçüm ne düşünüyorsun? Kalemi kaybettim, bulmaya çalışıyorsun değil mi köpük? Nerede kalemim benim? Sen kuyrukla mı konuşuyorsun benimle? Kuyrukla mı cevap veriyorsun bana? Ah, köpük kalemini arıyor. Araya düşürdü. Buldun mu köpük? Köpük buldun mu? Ha? Nerede kalem? Kalem nerede kalem? Kalem nerede nerede? Tıngılı mıngılı yerde. Kalem nerede nerede? Tıngılı mıngılı yerde. Köpük kalemi arıyormuş, arıyormuş, morali bozulmuş ama bulamıyormuş. Oradan çıkartamıyormuş. Şimdi buradan deniyor, buradan deniyor. Çıkartmaya çalışıyor. Çıktı mı köpük? Buldun mu? Buldun mu köpük? Bulamadın mı? Ha? Aa, ama bulamamış gene. Gene bulamamış, gene arıyor. Bu arada temizliğini de yapıyor tabii. Köpüşüm, anneciğim, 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 elime de saldırdı.